Selam dostlar, ben Bahtsız Kutup Ayısı. Bugün para kazandıran uygulamalar serisinin 11. videosunda Cineprize'la karşınızda olacağım. Bu uygulamada daha 2 ay önce çıkmış bir uygulama ve çok sağlam geliyor uygulama, çok emin adımlarla geliyor. Her gün yeni bir güncelleme alıyor, her hafta yeni bir güncelleme alıyor. Uygulamaya geçelim yavaştan isterseniz. Uygulamamız YouTube benzeri biraz da YouTube'dan yani önemli YouTuber'ları ya da anlaşmalı YouTuber'ları bazı kişilerle anlaşıp buraya video atmalarını sağlıyor ve videolardan burada izletip para, yani videolar üzerine kurulu biraz da burada izletip para kazandırıyor yani millete. Kendileri de muhtemelen bu site üzerinden çok fazla videolardan çok fazla para kazanıyor. Ki kazanmazsan yapmazlar. Yavaştan hemen tanıtayım uygulamayı. İşte gördüğünüz gibi yeni gelenler bir sürü her gün 5-10 tane yaklaşık video geliyor. Ve videoları mantığı, videoları izliyorsunuz. Size sorular soruyor videoların bazı kısımlarına ve bu soruları doğru bilirseniz mesela şuradan örnek vereyim. Minik hamster zorlu Minecraft parkurunda diyor mesela. Buradan geçerken mesela diyor ki hamster düşecek mi buradan yoksa karşıya geçecek mi falan diyor mesela. Ya da köprü kırılacak mı diyor. Size evet ya da hayır seçeneği sunuyor. Bilirseniz 100 kazanıyorsunuz. 100 Cinecoin ve 100 Cine Gold kazanıyorsunuz. Bunların ödüllerini anlatacağım. Cine Coin ve Cine Gold ne işe yarıyor onları anlatacağım. Şimdi hemen uygulamanın tanıtımını, yani uygulamanın mantığından bahsediyorum. İşte diyor geçiyor mu kalıyor düşüyor mu falan gibisinden bilirseniz 100 Cine Coin ve Cine Gold veriyor. Bilemezseniz video izleyip onu telafi edebiliyorsunuz falan filan işte. Burada bir sürü video var gördüğünüz gibi. İçeriklerden bahsedeyim. Tahmin yarışları ve ayrıca izleyerek de kazanabiliyorsunuz. 30 Cine Coin ve Cine Gold kazanıyorsunuz. Bu da yeni geldi. Yeni bir güncellemeyle. Biraz aslında daha önce çekmeyi düşünüyordum bu uygulamayı ama biraz güncelleme almasını bekledim ki yani bir özellikleri falan artsın gibisinden. Çünkü bir özelliği yoktu. Sadece video izliyordunuz ve fazla video yoktu çünkü yeni gelmişti. Yavaş yavaş anlaşıyorlar galiba YouTuber'larla. Çünkü ilk başladım, ben bunu ilk başladım yükledim. İlk başlarında falan yükledim uygulamayı. Ve fazla video falan da yoktu. Öyle 3-5 tane video vardı. Ve izledikten sonra bir şey kalmıyordu geriye. Yani aynı videoları bir daha izleyince para vermiyordu. Yani puan vermiyordu. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Hem videoları izleyince puan veriyor. Hem de içinden sorular sorduğu zaman size puan veriyor. Hemen çekilişe gelelim. Çekilişte de yeni geldi dediğim gibi işte. 3000 Cinecoin'le bilet alıyorsunuz. Çekiliş bile zamanını size sana söylüyor. 15 Şubat Pazartesi günü mesela. Bir bilet değeri son katılım tarihi 14 Şubat işte. İlk 3'e 25 lira değerinde store kodu veriliyor. Çekilişin mantığı bu. Her ay olması, her ay oluyor diye biliyorum. Her ay ya da haftada bir mi oluyor onu tam yazmıyor. Ama her ay oluyor diye biliyorum. Bu Telegram kanalları falan var. Orada da bir ara katılmıştım. Orada bayağı bir konuşmalar dönüyordu oyun başı, ya şeyin başında, uygulamanın çıktığında. Bayağı orada anlattılar mantığı. Çok sağlam bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Burada kategoriler var ama daha dediğim gibi bakın daha yok işte mesela. Kutu açılım falan. Bunlar daha çok çok gelişecek bir uygulama. Ödüllere geçeceğim birazdan ve asıl mantığımız o zaten. İşte bunlar anlaşmalı YouTuber'lar. Başta sadece 2-3 tane vardı. Şimdi yavaş yavaş arttırmışlar bakın. 6-7 tane olmuş. Tahmin yarışları falan. Bunlar bakın hiç yok. Müzik 2-3 tane müzik var bir tane. Bir tane kanal vardı. Bir 2-3 tane müzik şeyi var. Hem burada mesela müzik dinliyorsunuz.
Mesela trendler en çok izlenen bunlarmış. Şuradan hemen müzikleri göstereyim. Bakın işte 3 tane müzik şeyi var. Daha eklenmemiş. İlk baştan 3 tane vardı. Hala 3 tane. Hem müzik dinliyorsunuz hem de puan veriyor size müziğin karşılığında. 100 puan falan veriyor. Hemen profile geleyim. Profilde bir şey yok. Sohbet kısmı var. Sohbet kısmı şöyle basayım üstüne hemen, bak dediğiniz gibi mağazadan ürün aldığınızda sohbet kısmı açılıyor ve burada iletişim bilgilerinizi falan veriyorsunuz ki evinize gönderiyorlar adresinize ya da yani veriyorsunuz bilgilerinizi, paranızı falan aktarıyorlar. Burada bir şeyimiz yok. Benim gördüğünüz gibi 10.740 Cinecoin ve 10.740 Cinegold'um var. Ve Cinecoin ile Cinegold aynı oranda geliyor. Yani bir videodan 100 Cinecoin ve 100 Cinegold geliyor ve bu ikisinde farklı görevleri var. Onları da ben geçeyim isterseniz. Zaten bir şey kalmadı geriye. Onları geçeyim. Yani şundan bahsedeyim hemen geçmeden önce. Yakında zamanda arkadaşlar anketler gelecek. Görevler gelecek ve bonus tahmin gündem, bir sürü çark, ya bir sürü etkinlik gelecek. Bunu takipte kalırsanız çok fazla daha seçeneğiniz olacak para kazanmak için. Para kazanmak için demeyelim, hediye kazanmak için diyelim. Çünkü para verdiğinde para vermiyor uygulama. Hediye falan veriyor. Para nasıl veriyor? Store kodları falan veriyor. Öyle yani bankanıza para atmıyor. Banka IBAN'ınıza falan para atma şeyi yok. Store kodu falan alabiliyorsunuz. Steam kodu falan alabiliyorsunuz. Anca öyle. Hemen geçeyim. Ödüllere geçiyorum hemen. Cinecoin. Bu Cinecoin'in baştan onu anlatayım. Cinecoin farklı, Cinegold farklı. Cinecoin'den başlayayım. Cinecoin'de işte burada oyun paraları var. Zorluk seviyesi 1. Mesela 8000 Cinecoin'e 20 lira değerinde istediğiniz oyun parası sizin için alınıyor. Yani nasıl diyeyim mesela, nereden örnek vereyim mesela Brawl Stars'tan örnek vereyim. 20 lira değerinde size elmas alıyor. Yani ya da LoL'den örnek vereyim. 20 lira değerinde RP var mı bilmiyorum ama 20 lira değerinde. Yani 20 lira değerinde oyun olan bir oyundan alabiliyorsunuz işte. Zorluk seviyesi 2, zorluk seviyesi 3 diye artıyor. Bunları tabii zorluk seviyesi 8, 9 mesela 10, 12, 11 açayım mesela. 11'de 50.000 Cinecoin karşılığında. Yani şöyle bir olay var, tamam mı? Yine 20 lira değerinde ama şöyle bir şey de var. Mesela gördüğünüz gibi zaten bunda kalan 0 diyor. Gördünüz mü? Kalan 0 olduğu için yani hiç burada bittiği zaman bunda şansınızı deniyorsunuz. Bak bunda da kalan 0. Bu artık bunda şansınızı deniyorsunuz. Kalan 0. Bunda şansınızı deniyorsunuz. Kalan 0. Bunda şansınız deniyorsunuz. En sonunda şuralara gelelim mesela. Burada zorluk seviyesi 10 mesela kalan 10. Yani 45.000 Cinecoin'i kimse almamış. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim birazdan. Şunu anlatayım hemen. Ve ilk yüklediğimde benim burada akıllı telefon, mouse, teknoloji seti ya da bir sürü klavye, mousepad, bir sürü daha vardı. Bir sürü onlar tükendi. O yüzden yenilenmiş burası. Ve her hafta Cinecoin her hafta yenileniyor. Sürpriz de anlatacağım birazdan. Cinegold da Cinecoin'i bahsedeyim. Cinegold'da öyle geçeyim olmazsa. Cinecoin her hafta yenileniyor ve her hafta ödüller yenilendiği için yani paranız sıfırlanıyor Cinecoin'in. Bir şey almazsanız Cinecoin'in sıfırlandığı için Bir şey alamıyorsunuz. O yüzden çok acil bir şekilde kasmanız lazım ve yarış var burada. Çok hırslı, yani çok çekişmeli bir yarış var. İlk önce tabii gördüğünüz gibi direkt bunları almışlar. Çünkü yani biriktiren direkt alıyor ve geriye bir şey kalmayınca siz tabii bunlara almak zorunda kalıyorsunuz. Buralar için yarışıyorsunuz ve burada daha sıkıntılı çünkü aynı ödül alıyorsunuz ve daha fazla uğraşmanız gerekiyor. O yüzden bir zaman yarışı var. O çok önemli. Şimdi ben Cinegold'a geçeyim. Cinegold'da bir çekiliş. Yani çekiliş değil, açık arttırma gibi düşünün. Teklif veriyorsunuz. Teklifte tamamen şans. Mesela başkaları bu ürün sürpriz bir hafta geri sayımı açılacak ve herkes tarafından teklif açık olacaktır diyor. Mesela her yıl her seferinde bu mesela belli bir zamanda mesela televizyon belli bir zamanda mesela bir süre veriyorlar, tamam mı? Bir yıl içinde diyor. Bir yıl içinde bunun belli bir zamanda en son teklif veren kazanacak mesela diyor. Mesela her gün herkes istediği zaman teklif verebiliyor. En yüksek teklifi veren tabii o geçerli oluyor mantıken. Mesela ben şimdi verdim bu teklifi ve bunun bir yıl süresi var. Bir yıl sonunda, yani bir yıl içinde herhangi bir zamanda açıklanacak ve o kazanacak diyorlar. Mesela bugün başladı diyelim. Ben yarın verdim. O bir ay sonra verdi. 3 ay sonra bunun çekilişin sonucu açıklanacak. Yani tamamen zaman kısa şey yok. Kim verirse o alıyor şansa. Ben verdim en son en yüksek teklifi. O yüzden bende kalıyor. Yani öyle bir mantığı var bunların. Cinegold'un da öyle bir mantığı var. İşte ekran kartı falan. Ödüller, çok güzel ödüller var bu arada. Çok yüksek ödüller var. Bunları kapanmış. Bunlar bitti muhtemelen. Ben ilk elimde bunlar açıktı. Ve teklif verenleri görmüştüm. Bunlar yakın zamanda bir daha açılır diye düşünüyorum. Çünkü bir haftadır falan açık değil. 2 haftadır. Ama çok güzel ödüller var. Ben baktığımda çok fazla teklif veren vardı. Bundan 2 hafta önce falan, 3 hafta önce. Ve muhtemelen kazanmışlardır. Instagram adreslerinde falan da ödül kanıtları var. Onları da gördüm Instagram adreslerinde. Telegram gruplarında da muhabbet ediyorlar, açıklıyorlar ne olacağını, ne olacağını, gidişatla ilgili bahsediyorlar. Oraya da girmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel ödüller olduğunu düşünüyorum ve çok gelişmekte olan bir uygulama. Çok da sağlam olduğunu düşünüyorum uygulamanın. Ve yakında YouTube'un benzeri bir uygulama olacağını düşünüyorum. Çok da YouTube'a yaklaşamasa da YouTube'un bir alt modeli olur yani. Güzel bir yere yerleşir diye düşünüyorum. Çünkü ödüller de sağlam. İçerik de sağlam. İyi bir mantığı var uygulamanın. O yüzden gelişebileceğini düşünüyorum ve biliyorsunuz her şeyin en başından başlayanlar, en başında uygulamayı bilenler genelde sonradan öğrenenlere göre daha çok karlı oluyor. Çünkü başında uygulama bilinmediği zaman daha çok ödüller daha rahat alınıyor ve daha çünkü başta olduğu için iyi girmeleri lazım piyasaya. O yüzden daha sağlam ödüller alabiliyorsunuz başta. Sonradan tabii yavaş yavaş düşürüyorlar ödülleri. Kitleye sahip olunca, kitleyi fazla toplayınca yavaş yavaş düşüyor tabii yani alabileceğiniz şeyler. Çünkü kişi sayısı artıyor. Şansınız düşüyor, alabileceğiniz ödül düşüyor. O yüzden şimdiden bence kullanın derim dostlar. Benim de sevdiğim bir uygulama. Video izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bu uygulamamız da böyleydi. Umarım bir dahaki videolarda görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.